Parlak bir sabah, Lily Parkstone Caddesi'nde yürüyordu. Şehir enerjiyle dolup taşıyordu ancak Lily, binasının yanındaki yaşlı meşe ağacına çekiliyordu. Dalı geniş bir şekilde yayılmış, serin gölgeler oluşturuyordu. "Merhaba, Bay Meşe," diye neşeyle selamladı, tüm geçirdiği yazları düşünüyordu. Ağaç, yapraklarının hışırtısıyla geri fısıldıyor gibi görünüyordu. Lily, ağaca çakılı küçük, hava koşullarından yıpranmış bir tabela buldu. Üzerinde, 1950'de dikildi, temiz hava için hayati öneme sahip yazıyordu. Merakla dolan Lily'nin gözleri parladı. "Biliyor muydun ki ben, senin soluduğun havayı temizlerim," diye yumuşak bir ses sanki söylüyordu. Lily, ağacın onunla konuştuğunu ve şehirle birlikte büyüme hikayesini paylaştığını hayal etti. Sokakta biraz daha ileride, Lily, parlak sarı çiçekleriyle övünen Bayan Kadife çiçeği ve geçmiş kışları anlatan yaşlı çam ile sohbet etti. Her bitki kendi amacını paylaştı. Kadife çiçekleri şehri süslerken, yaşlı çam sincaplar için bir ev görevi görüyordu. Lily, her biri kendi benzersiz hikayeleri ve önemleri olan arkadaşlar topluyormuş gibi hissetti. Kütüphanede, kitap yığınları arasında Lily yapraklı komşuları hakkında daha fazla şey öğrendi. "Bu bitkiler sadece dekorasyon değil," diye yüksek sesle okudu. "Onlar sağlıklı bir şehir için vazgeçilmezler." Yerli türler ve yerel ekosistemdeki rolleri hakkında bilgi edindi, notlarını ve çizimlerini küçük yeşil defterine yazdı. Bir akşam, toplum merkezinde Lily komşularının önünde durdu. Projesini sunarken elleri hafifçe titriyordu. "Hadi hep birlikte bir bahçe ekelim, mahallemizi daha yeşil ve havamızı daha temiz yapabiliriz," diye coşkuyla önerdi. Komşuları dikkatle dinledi, başlarını sallayıp onun harika fikrine gülümseyerek karşılık verdiler. Seçilen günde, Lily ve komşuları oyun alanının yanındaki boş arsada toplandılar. Yetişkinler kürek ve eldiven getirdi, çocuklar ise küçük kazma ve kovalar taşıdılar. Her bir bitkinin nereye dikileceği yerler işaretlendi. Herkesin bu alanı çiçeklerle dolu bir bahçeye dönüştürmeye hazırlandığı heyecan hava kaplamıştı.
Lily genç bir kiraz ağacı dikti. Köklerinin etrafını nazikçe toprakla doldurdu. "Güçlü büyü, küçük ağaç," diye fısıldadı. Etrafında insanlar çiçekler, çalılar ve hatta küçük bir baharat bahçesi diktiler. Kahkaha ve sohbetler havayı doldurdu. Taze toprak kokusuyla karıştı. Bu, zorlu bir çalışma ve neşeli kalplerin olduğu bir gündü. Haftalar sonra bahçe renkler ve kokularla dolup taştı. Çocuklar çiçek sıralarının arasından koşarak geçiyor, kelebeklerin çiçekten çiçeğe uçuşunu izlemek için duruyorlardı. Lily onlara her bir bitki hakkında bilgi veriyor, topladığı bilgileri paylaşıyordu. Bahçe sadece bir güzellik yeri olmaktan çıkıp meraklılar için canlı bir sınıfa dönüştü. Kutlama yapmak için mahalle yeni bahçede bir piknik düzenledi. Aileler battaniyelerini serdi ve ev yapımı yemeklerini paylaştı. Lily etrafına, canlı bitkilere ve mutlu yüzlere baktı. "Bunu birlikte yaptık," diye gururla düşündü. Daha yeşil bir dünya hayalinin tam gözlerinin önünde yeşermesini görünce kalbi sevinçle doldu. Güneş, Parkstone Caddesi üzerinde batarken, Lily etrafındaki yoğun yeşilliği takdir etmek için bir an durdu. "Bu bahçe sadece bitkilerden ibaret değil," diye herkese anlattı. "Bu, dostluk, takım çalışması ve gezegenimize olan sevgi hakkında." Topluluk alkışladı, yüzleri gururla parlıyordu. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız hikayemizi beğenmişsinizdir. Daha fazla macera için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.